Ben biraz rahatsızım da yapamadım ondan. Yarına olur mu bilemiyorum. Bir dakika ben sizi sonra konuş, arasam. Konuş konuş. Süheyla geldim. Affedersiniz. Kim Yarını o da, sanmıyorum tamam. Belki öbür gün. Tamam telefonlaşırız o zaman. Tekrar özür dilerim kusura bakmayın ne olur. İyi günler. İki gün idare edecekler ama böyle giderse... ...işi başkasına verirler. İki güne kalmaz. Sen selameti çıkarsın buyurun memur yavrum. Bey, buyurun buyurun. Lütfen. Kim geldi? Geçin geçin memur bey geçin. İyi günler. İyi günler. Hoş geldiniz evladım. Sana paket gelmişti. Bana mı? Kim yollamış? Gönderen belli değil. Kuryeden ben aldım. Kontrol ettim temiz... Ama açarken yanınızda olmam lazım. Anladım. Size de zahmet oluyor böyle. Vazifemiz. E, merak ettim aç. Tamam. Aa, ne bu? E, gelinlik. <laughs> Halil mi yolladı acaba? Ne bileyim Üstüme iyilik sağ. Aha, bir de kağıt var. Kim yollamış? <laughs> Mustafa. Elimi kesmeye cesaretim var Melekşi. Seni öldürmeye de sıranı bekle. Önce bu gelinliği üstünde göreceğim. Sonra cezanı vereceğim. Menekşe. Menekşe. Menekşe kızım. Menekşe. Sağ ol. <laughs> Canım. Halil çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Menekşe. Menekşem. Menekşe ne oldu? Ya bir paket geldi içinden gelinlik çıktı. Ne? Ya kan içinde Halil o yollamış. Allah kahretsin! Allah kahretsin! Not yazmış bir de. Ya elini kesmiş Halil. Bana kanlı gelinlik göndermiş. Öldüreceğim diyor. Asıl ben o iti öldüreceğim. Esas ben öldüreceğim onu. Menekşe komiseri arayıp geliyorum şimdi canım. Polis aldı götürdü zaten. Ya ne olur Halil bulsunlar artık onu yakalasınlar. Ya çok korkuyorum, dayanamıyorum artık. Canım, lütfen sakin ol. Lütfen sakin ol. Dediğini yapacak, bana zarar vermeden rahat etmeyecek. Hiçbir şey yapamayacak. Son çırpınışları o için. Hemen arayacağım Ömer'i. Hemen şimdi arıyorum canım. Menekşem, korkma, evde güvendesin. Geliyorum ben de yanına. Günaydın. A Alo. Kapatıyorum, hemen arayacağım. Kim geldi? Bosna kaçağı döndü. Zeynep mi? Evet kapat sen. Dediğim gibi sakin ol tamam mı? Tamam. Niye gittin? Ne işin vardı Bosna'da? İnanmıyorum ya. Bu şirkette hiçbir şey gizli kalmıyor. Sen benim sorularıma cevap ver. Ne işin vardı Bosna'da diyorum. Senin İzini sürmeye gittim Ali. Rakamların sırrını öğrenmeye. <laughs>